Şekildeki analitik geometri sorusunda y eşit ax doğrusu, y eşit bx doğrusu buradaki dikdörtgenimizi alan olarak üç parçaya bölmüş. O halde şunu çizdiğimizde alan üç eşit parça bölünmüş. Burası iki a, burası iki a, burası iki a. Şunu çizdiğim zaman o halde burası a'ya a olmalı. Çünkü köşegen alanı iki eşit parça böler. Burası iki a. Bunu çizelim. Burası a, burası a ve burası da iki a. Şimdi a'ya buradaki değerimiz altı olduğu için burası iki, burası dört olmalı. Bu değerimiz dokuz olduğu için de yine a'ya iki olduğu için burası üç, burası altı olmalı. A ve B bulundukları doğruların eğimleridir. B için burası dokuz olduğuna göre dört bölü dokuz eğimi verir. Yani B değerimiz dört bölü dokuz. A değerimiz için alfa ters açı tanjant alfadır. Tanjant alfada burası altı olduğu için altı bölü altı, o da bir. Ve bizden A artı B'yi sormuş. bir artı dört bölü dokuz, o da on üç bölü dokuz aradığımız cevap olacaktır.